Kadro hakkındaki düşünceler nedir ve bu değişim seni nasıl etkiledi?
Çok gırgır şamata bir kadro ya. Çok iyi bir kadro açıkçası. Her şey var kadroda. Yani şakamatiğinden tutun işte dızcısına, ondan sonra şeyine, hani loot sevdalısına, ne bileyim her şey var yani kadroda. Ki çok da güzel kadro şu anki kadro öncekine nazaran. Güzel bir başarı elde edeceğimizi düşünüyorum açıkçası PMPL'de. Bir başarı gelmese bile şu kadroyla tanıştığım için ve oynadığım için çok mutluyum açıkçası. Gurur duyuyorum açıkçası. İki tane, çünkü bir tanesi 18 yaşında, bir tanesi 16 yaşında. İki tane genç yetenek yetiştiriyoruz açıkçası Akif'le beraber, Rise'le beraber.
Hı hı.
Çok da güzel ilerliyoruz bence. Şu kadro yeni kurulmasına rağmen 3 puanla lig aşamasında birinciliği kaçırdık yani. İlk PMPL sezonunda toplam hem final hem de hafta sonu olarak 405 puan ne toplamıştık. Bu PMPL'de sadece hafta sonları, süper hafta sonlarında 484 puan topladık yani.
En sevdiğim harita kesinlikle Livik değil de Sanhok'u seviyorum. Yani Livik'le Sanhok arasında çok fazla kalıyorum. Sanhok'ta çok fazla yılan falan oluyor ama artık hani Ruins'e atlayarak bir tık daha iyi bir şekilde ortalama oyun süresi de bir tık daha az.
Hı hı.
Diğerleri hani 20-25 dakika sürerken onun bir tık daha az olabiliyor.
Hı hı, hı hı.
O yüzden Sanhok'u seviyorum. Bootcamp fight'ları güzel oluyor. Ölüyorum genelde.
Kill rekorun?
24.
Benim 34 falan olması lazım ya.
Yani Vikendi'yi mi Erangel'i mi daha çok seviyorsun? Yani bir tane tercih yapmak zorunda kalsaydın
Erangel ya. Kendi zaten bir ara kaldırıldı. Şu an yeni geldi. Buna çok çok sevindim ama Erangel hep sabit bir haritaydı. En çok bilinen harita olduğunu düşünüyorum ben bütün oyuncuların arasında. O yüzden Erangel.
diye düşünüyorum.
Ben zaten Vikendi'yi seviyorum.
Yapma be!
Miyavsu.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Haydi bu kadar denk gelir.
Hadi bak neden seviyormuş anlatsın, bize karşı çıkmaya çalışalım ne oluyormuş bakalım diye.
Uzasın. Yok. Vallahi anlatırım, hiç sıkıntı yok. Ya ben gerçekten Vikendi'yi çok seviyorum. Ki Vikendi'nin gelmesiyle beraber ben yani en çok sevinenlerden biri ben oldum.
Aa, çok iyi.
Rise bana Vikendi zamanında alıştırmıştı Vikendi'yi. Sonra bıraktı kendisi. Ben dedi çok yumruk yiyorum dedi. TikTok'a düşüyorum dedi. Uğraşamam dedi yani.
<chuckles>
Ben devam ettim yani Vikendi oynamayla yani. Ki hatırlarsın Dünya Şampiyonası'nda güzel anılarımız oldu Vikendi'de.
Aman ya.
Şırdan mı PUBG Mobile mı? Şırdan.
Bir elimle oynarken bir elimle yemeği de severim. İkisini aynı anda yaparım yani. Hiç sıkıntı yok benim için ama ağırlık olarak işim olduğu için tabii ki de PUBG Mobile demeyi seçiyorum.
Finallere daha iyi geleceğini düşünüyorsun değil mi?
Düşünmüyorum, eminim bundan. Neden? Şu anda zaten dördüncülükteyiz.
Oo.
Lutz'un bombaları, Solkay'ın arabadan fırlayıp atlamaları falan. Bunların hepsi tabii ki de eminim yani ben futbolistin. Daha hani ilk üçe girer diyorum. Pardon, ay nefesim kesildi anlatırken bile. İlk üçe girer diyorum ben yani. Gerçekten ilk üçe girebileceğine eminim hatta. Daha önceden alınmamış bir win değil futbolist için. O yüzden bunu da <chuckles> hani alabileceğimize
Oo tamam güzel.
Aa, güzel, güzel, güzel cevap.
eminim. Benim eminliğim o yüzden geliyor yani.
Erangel'deki araçları bana sayar mısın? Erangel haritasındaki araçları sayar mısın bana?
Boğaz, buggy, motor, Gemi, ondan sonra üçlü motor. Bir tane daha var araba. Üstü açık kapalı. Ondan sonra McLaren çift kişilik olan. Bir de şey planör var. Dur ya, bir şey daha var.
Sanki var bir tane de değil mi? Bir şeyler var.
Bir tane daha var da.
Bir tane var.
Düşünebilirsin bu arada.
Bayağı klasik bir şey hatta.
Evet.
Oo.
Toros Toros ya Toros, tamam, adını
Oo. Heh,
Oo,
unuttum.
tamam.
Timur. <laughs> Herhangi Weekend'de sana kalmış oluyor Soulless. Haritadaki bölümler, birbirlerini ayıran bölümler. Bana yani haritadaki bölümler hakkında bana bilgi verebilir misin?
Cosmodrome, Cement Factory, Castle, Podvosto, Gatka, Villa, başka nere vardı lan? Sol üstte vardı bizim main de, orası da neresiydi orası ya?
Kriças, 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 Kriças.
Oh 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 maşallah.
Kriças ha. Ha evet.
Dobro Maestro.
Info geliyor ama
<laughs>
Dobro Maestro, Dobro Maestro, Dobro Maestro.
Yaz yaz kameraya böyle şey yap.
Dobro Mesto, Kriças, <laughs>
Winery, Winery, Winery.
Binary. Ama sen bakıyor musun abi? Bak hele.
Yok benim ezberimde bak kaç yıldır anlatıyorum bu işi.
Valla ben
<laughs> Bak hele diyor. <laughs> Al çevireyim ekranımı al. Al.
<laughs>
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 başka aklıma gelmiyor ya. Tower var.
Dino Park, Dino Park.
Dino Park var evet.
Aa,
Başka yok ya, başka gelmiyor. Ben daha çok compoundlara odak olduğum için main'ler şey değil yani.
emin misin? Compound'dan da iyi ekmek çıkıyordu.
Peşkova, Peşkova, Peşkova.
Peşkova.
Evet. Ha Peşkova vardı evet bir de.
Aa, söyle söyle.
Ya.
İnanılmaz. Senin de süren bitti. Acaba yani kim
Çok
Bitti vallahi
kazandı emin
vardı
hatırlamıyorum.
olamıyorum.
limanlar.
Müge kazandı ya.
Kim kazan?
Müge kazandı çünkü Müge bir tek üçlü motoru saymadı.
Evet.
Geri kalan her şeyi saydı.
Üç motoru saydı,
Mügelendiniz.
Üçlü motoru saydı.
üç motoru saydı, üç motoru saydı.
Saydı mı?
Üçlü motoru
O
Şeyi
saydım.
Saydı Müge üç
zaman
Jet
söylemedi.
motoru çünkü.
ski'yi saymadım herhalde.
Aynen.
Peki ta gerçekten Weekend mi yani en sevdiğin harita bu arada? Ben hala oradayım, o noktadayım.
Weekend'i. Ya e-sporda çok sevmemin sebebi şu. Çok compound var. Ve yani bir alan atma mantığı da çok iyiydi Weekend'in. Hep ortalığa atıyordu açıkçası. Bir çizgide kaldığın zaman da illaki bir yere sığınabiliyordun yani.
Hı hı.
Çok compound olmasından dolayı.
Öyle, öyle.
Kendimi hep üst seviyede tutmadım ben hiç. Yani öyle kimseyi küçümsemedim.
o güzel.
1v3, 1v4 atarım vesaire kafasında oynamadım. Sonuçta bu bir takım oyunu. Yeri geldi kill çaldım. Yeri geldi takımı taşıdığım da oldu. Yeri geldi bir team fight'tan kurtardığım da oldu ama ya şey yani bu. Şimdi ben bir de yeni IGL olduğum için kendi kendimi de yönetebiliyorum. O yüzden performansımı arttırıyor tabii ki de bu benim.
Umarım hak eden takımlar ilk üçe girer diyorum ama Futbolist girecek.
Her takımımda destekleyen, bu zamana kadar her başarımda yanımda olan tüm insanlara, Beşiktaş'ı sevenlere takım olarak yani destek olan, hep yanımızda olan insanlara çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.